Besinler işte ne yaptı? Hava, su, bunlardan geçtik. Şimdi teferruatına inmeyeceğiz. Dersimiz biyoloji değil tabii. Ne yaptık? Şu mana, bak tabiattan süzüldük geldik, manamıza bu vücut giydirildi. Peki burayı böyle kısaca bıraktıktan sonra bir de hani manamıza bakalım. Manamıza, ruhumuza bakalım kısaca. Cenab-ı Hak bizi var ettiğinde, atamızı var ettiğinde ona ruhumdan nefettim diyor. Ruhumdan üfledim. Bizim şu taşıdığımız manamız, ruhumuz dediğimiz bu cevher artık nasıl izah edeceksin? Bu ruh denen varlık ne yapıyor? Demek ki küllü ruhtan bir cüz. Hocam öyle mi? Burada kaç tane daha ilahiyatçı arkadaşlar var. Öyle mi arkadaşlar? Küllü ruhtan bir cüz. Yani biz demek ki ruhumuz da yoktan var edilmedi. Var idi. Küllü ruhta var idi. Yani hakta var idik biz. Mana olarak hakta vardık, mevcuttuk. Oradan ne yaptık? Bu cüzler halinde tecelli ettik, görünmeye başladık. Yani bunu şöyle bir teşbihle anlatayım kısaca. Kısaca iyi anlaşılması bakımından. Bu küllü ruha diyelim şu Karadeniz, küllü ruh budur, şu Karadeniz. Biz de o Karadeniz'den alınmış bir damla suyuz kardeşim. Başka bir şey değiliz yani. Yine vardık, yine varız. Öyleyse bizim öldüğümüz zaman ne olacak? Öldüğümüz zaman bu fizik vücudumuz, madde vücudumuz geldiği yere geri inkılap edecek, geri dönecek. Bu yok olmayacak aslında. Geri dönecek. Zerreler halinde yine toprağa karışacağız, gideceğiz. Ruh, artık ruh dediğimiz şeyde zaten ruhun ölümsüzlüğünü yani İslam'ın dışındaki dinler de kabul ediyorlar. Reenkarnasyona falan inanmam ben. Burada bir antiparantez olarak da bunu söyleyeyim. Yeri gelmişken. Yalnız ruhun ölümsüzlüğünü bütün dinler de kabul ediyor. Ruh yine yok olmuyor. Biz ancak hak ile varız zaten. Hakta varız. Bizim bize ait bir varlığımız, bir vücudumuz aslında yok. Biz vardık, yine varız, yine var olacağız. Yani yoktan var edilmediği bir olay yok. Ama nedir? Bir değişim içindeyiz. Bir değişim içindeyiz. Tabii bu mevzuda biraz da boğazım bugün yardım etmiyor. Belki biraz da tafsilata, teferruata inebilirdim bu meseleler hakkında. Öyleyse bu duanın aslında gerçekle bir alakası yok kardeşim. Yani insan hani müsbet ilmin dediği gibi yani öyle yoktan var edilmiyor, var olan da yok edilmiyor. Ne yapıyor? Enerji belki maddeye tekabül ediyor. Madde şeklinde tecelli ediyor. Madde ne yapıyor? Tekrar belki enerjiye dönüşüyor. İnsanlar bugün belki maddeyi enerjiye çeviremiyor ama bu bir gün olacak. Çünkü maddenin aslı hakikati enerji.
Maddenin aslı hakikati enerji. Bunu şöyle anlayın. Kar, su, buhar, buz. Ne yapıyor? Buhar latif haldeyken letafet kazanıyor. Buz nedir? En katı haldedir. Bunun hepsinin aslı aynı değil midir arkadaşlar? Hepsinin aslı aynıdır ya. Bir yerde buz diyoruz bak, bir yerde kar diyoruz, bir yerde buhar diyoruz. İşte insan ruhu da böyle. Bir yerde insan diyoruz, bir yerde küllü ruh diyoruz, küllü ego diyoruz. Yani oradan gelen bir şey, katreyiz biz. Yokluktan gelmiyoruz. Yokluk sadece sizin şu kafanızın içindedir. Yokluk diye bir şey yoktur. Mutlak varlık vardır. Yokluk diye bir şey yok. Yokluk sadece senin kafandaki beyin, hayal ettiğin, hayal ürünü bir şey. Mutlak varlık vardır. Çünkü her şey Allah ile vardır. Bu Allah mevcuttur. Allah'ın evveli yoktur, ahiri yoktur. Zaten evvel ve ahir dediğimiz şey aslında tamamen izafidir, mecazidir arkadaşlar. Evvel dediğin, ahir dediğin şey şu içinde bulunduğun andır. Şu içinde bulunduğun an. Bu hem evveldir hem de ahirdir. İzah bakımından böyle söyleniyor. Peki bu kainatta şiddetli bir, süratli bir değişim vardır. Süratli bir değişim vardır. İşte süratli değişim bu ne oluyor? Maddenin enerji, enerjinin belki maddeye tekabülü gibi bir şey. Şimdi fizik ilmi bugün, müsbet ilim, şu elektriğin yanıp söndüğünü haber veriyor mu? Yanıp sönüyor ama biz devamlı yandığını görüyoruz. Yanıyor, devamlı yanıyor. Ama müsbet ilim bunun böyle olduğunu haber verdiği için kabul ediyoruz. Şu gözümüz bunu algılamaya yetmiyor. İşte bu kainat dediğimiz varlık da, bu kainat dediğimiz düzen de aslında şu ışık enerji gibi, şu enerji gibi bu kadar süratle bir yanıp sönme içerisinde olduğu gibi bu kainatta işte bu kadar bu varlık yokluğu diyeceğimiz alem, artık nasıl izah edelim bilemiyorum. İşte bu oluşum da aynı bunun gibi oluyor yani.